Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Çok enerjiyiz, çok bombayız, çok güzeliz. İşte buradayız diyoruz ve neredeyiz aslında? P sesi öğreniyorum videosuyla karşınızdayız. Bakalım bu P sesine neler yapacağız? Bizleri çok böyle can kulağıyla dinlerseniz harika şeyler öğreneceksiniz. Emin olun der diyoruz, dermişiz diyecekmişiz ama hiç öyle şey demiyoruz. Diyoruz diyoruz. Neden? Çünkü çok eğlenceli içerikler üretmeyi seviyoruz. Sizlere sevgili birinci sınıflar, sizler de bizleri sevdiğinizi biliyoruz. Dolayısıyla hadi bakalım sevgi dolu bir videoya hoş geldiniz diyoruz. Nereye gidiyoruz? 1. sınıf Aralık ayı programı. <laughs> Biraz içimizi soğutan bir <laughs> program. Neden diyoruz? Çünkü Aralık ayı biraz soğuk değil mi? Karlar yağmaya başlamış. Acaba Aralık ayında bizleri nereden izliyorsunuz? Ve acaba sizin izlediğiniz bölgelerde kar var mı? Çok merak ediyoruz. Bizlerde daha kar yok. Acaba hangi bölgedeyiz? Tahminleri alalım bakalım. Bizler bugün neredeyiz? Neredesin? P sesi. Heh. 23 Aralık Cuma P sesi öğreniyorum. Saat tam 5'te her zaman olduğu gibi karşınızdayız sevgili birinci sınıflar yahu. Hala bu programı indirmediyseniz açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Ve bizleri daha planlı, programlı, güzel bir şekilde takip edebilirsiniz diyoruz sevgili birinci sınıflar. Sonrasında ne yapıyorsunuz? Oraya kadar gitmişken like tuşuna basmayı, abone olmayı ve zil sesine basarsanız, yani bizlerden haber almak isterseniz çok mutlu oluruz. Kocaman bir birinci sınıf ailesi oluşturuyoruz. Bizlere katılırsınız da sizlere kocaman öpüyoruz diyoruz sevgili birinci sınıflar. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Bizler bugün neler öğreneceğiz? P sesini hissedip tanıyacağız. P sesini ayırt edeceğiz. P sesini okuyup yazacağız ve P sesiyle ilgili hece, kelime ve cümleler oluşturup güzelce P sesini öğrenip sizleri uğurlayacağız. Ama uğurlamadan önce hadi bakalım bol enerjiyle devam edelim. P sesi hissetme. Penguen, ne yapıyorsun penguen yahu? Penguenler balık yemeyi çok sever biliyor musunuz? Dalarlar böyle suya guluk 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 diye hemen balıkları yerler, güzel güzel minik balıkları, göbüşleri doyar doyar sonra böyle penguen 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 yürürler. Acaba niye öyle yürüyorlar sizce? Çünkü göbüşleri biraz büyük olduğu için, gövdesi büyük olup ayakları da küçük olduğu için böyle penguen penguen yürüyorlar diyormuşuz. Evet öyle gerçekten. Çok tatlı hayvanlar değil mi? Penguen. Neyse biz şimdi biraz işin şakasını yaptık. Haydi bakalım ne yapacağız? Penguenleri bol bol söyleyeceğiz. Penguen, penguen. Burada bir kalalım. Nerede olduğunu biz söylemeyeceğiz çünkü bu P sesini. Gidiyoruz P sesini tanımaya. Şimdi P sesiyle başlayanları topa eşleştireceğiz. Neredesiniz kalemciğimiz? Güzel bir kalem alalım. Topa eşleştireceğiz. Yonca, yonca, yonca. P sesi var mı hiç? Hayır, maalesef yok. Cezve, c, c, cezve. Sincap, Sincap. Pırasa. Pırasa. Harikasınız, topu eşleştirdik. Neden? Çünkü P sesiyle başlıyor yahu. Şuna cüzdan demeyip para desek nasıl olur? Şu kısmına sadece. Para. Para. Evet, topu eşleştirdik. Pasta, hem de frambuazlı. Çok güzel olur yahu. Pasta, pasta, pasta. Başında olduğu için kitap, kitap, kitap. Sonunda ama başında olmadığı için eledik. Madeni para. Para desek yine olur mu? Yine para diye kabul edelim biz bunu. Para başında. Baca, b, b, baca. Pil. Aa, ne kadar p sesiyle başlayan kelimeler varmış, fark ettiniz mi? Harikasınız. Perde. Perde dedik ve topa eşleştirdik. Gayet fazla kelime söyledik. Pırasa, pasta, para, para, perde ve pil dedik ve hemen nereye gidiyoruz? Başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Para, para, başında. Pasta, pasta, penguen, penguen, başında. Pil, pil, başında. Peki çorap, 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 harikasınız sonunda. Top, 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 süpersiniz yahu. Sonunda dedik ve gidiyoruz. P sesinin yazılışına iki şekilde yazacağız. Hemen şöyle iki hareketle bir büyük P, iki hareketle bir küçük P yaptık. Hemen elimizi alıştıralım, biraz tekrar edelim. P, P. Oldu mu? Hatta biraz daha ucunu uzatmamız lazımdı. Şimdi oldu. Elimiz birazcık daha alışsın. Hemen bir büyük P hem de bir tane küçük P yaptık. Hadi bakalım bunları okuyalım. A, P, A, P, A, P, up, up, up diye bir hece oluşturduk. Güzelce yazıyoruz. Up, up, up. Peki bunu tam tersi yapsak, yani şuradaki gibi P, A, P, A, P, A, pa, pa. Süpersiniz. Pa yaptık diyoruz ve gidiyoruz. Az önce okuduk mesela bu heceyi. Pa, t, en, ten, pa, ten. Kaymayı sever misiniz? Paten. Hadi gelin yazalım. Rengimiz de çok tatlı yahu. Uydu değil mi mor mor? Pa, ten, pa, ten. Son kez tekrar ediyoruz sevgili birinci sınıflar. Paten, süpersiniz ve Başka bir kelimeye gidiyoruz. Bu da tam 3 heceli. Nedir bu? Q, P, E, Y, I, Q, P, Y. Küpeyi, örneğin küpeyi unutma derken mesela bunu kullanabiliriz değil mi? Q, P, Y, küpeyi, küpeyi, süpersiniz. Bakalım şimdi güzel bir cümle okuyalım ve birazcık daha P sesini aslında tekrar edelim. Pazardan aldık. Aa, pazardan ne aldık acaba sevgili bir sınıflar diyoruz ve anlamaya devam edeceğiz tabii ki de. Pazardan aldık. Acaba pazardan ne aldık çok merak ediyoruz. <gasps> Buluyoruz şimdi. Patlıcan ne almışız yahu? Patlıcan aldık diyoruz ve hemen gelin yazalım. Patlıcan aldık. Pazardan patlıcan almışlar değil mi? Bakalım. Pazardan patlıcan aldık. Zaten az önce söylemiştik. Hadi gelin son kez yazalım. Pazardan patlıcan aldık. Nokta. Hadi gelin son kez okuyalım. Pazardan aldık. Patlıcan aldık. Pazardan patlıcan aldık dedik ve gidiyoruz. Bu sefer biraz sizlere farklı şeyler okuyacağız ve bunları siz aklınızda tutmaya çalışacaksınız. Bu okuduklarımızla ilgili size tam 2 tane soru soracağız ve bunları bilmeye çalışacaksınız. Anlaştık mı? Anlaştıysak gidelim. Annem aldı. Annem yeni aldı. Annem yeni perde aldı. Son kez okuyalım. Bir kez yetmez. Annem aldı. Annem yeni aldı. Annem yeni perde aldı. Hadi bakalım soruyoruz. Perdeyi kim aldı sevgili bir sınıflar? Annem değil mi? Annem aldı. Nasıl perde aldı? Yeni perde aldı değil mi? Yeni perde aldı dedik ve çok güzel okuduğunu anlama sorusu yapmış olduk bu şekilde. Şimdi buradaki tamamlamalı sorularda vagonlar karışık olarak verilmiş. Şimdi biz bu vagonları zihnimize göre daha anlamlı hale getirip aslında okuduğumuzda güzel bir şekilde anlamaya çalışacağız. Şimdi okuyalım. Annem yaptı peynirli börek. Anlıyoruz ama biraz karışmış değil mi? Şöyle yapsak. Annem peynirli börek yaptı. Çok da güzel olur değil mi? Hadi yazalım. Annem peynirli Börek, börek yaptı. Annem peynirli börek yaptı. Hadi gidelim bakalım. Yaptı, piknik, petek, parkta. Nasıl düzenleyebiliriz sizce? Kişi kim burada? Petek bulduk. Petek parkta piknik yaptı. Yaşasın, işte bu kadar. Aferin size. Sizlerin yardımı olmasa bizler de okuyamayız değil mi? Petek parkta piknik yaptı. Nokta. İşte bu kadar. Hadi gelin son kez okuyalım. Annem peynirli börek yaptı. Petek parkta piknik yaptı dedik ve gidiyoruz. Hece sayısı kadar. Ne yapacağız? Tavşan boyayacağız. Okuyoruz bakalım. Ağzımızdan o çıkan sayı çok önemli. Park, park, park. Tek sefer değil mi? İşte bu kadar. Süpürge, süpürge, süpürge. Evet, bu kadar işte. 3 tane yaptık. Pa, pat, ya. Pa, pat, ya. Bu kadar işte. 3 tane. Perde, perde, perde. İşte bu kadar. 2 tane yaptık. Peynir, peynir, peynir. İki heceli olduğunu anladık. Patlıcan, patlıcan, patlıcan. İşte bu kadar. 3 tane aldık. Top, top, top. Tek seferde çıktığı için tek heceli dedik. Pazar, pazar. İki heceli olduğunu anladık diyoruz ve gidiyoruz. P sesi bulunuyorsa maviye. Mavi renkte miyiz? Hayır. Hemen bir mavi alalım. Park, park. P sesi var mı? Var tabii ki yahu diyorsunuz ve hemen bu seferlik içini park yazan yeri maviye boyayalım. Peki burada peruk. Peruk var. Tabii ki hem de başta değil mi? Hemen maviye boyadık. Bulunmuyorsa mora boyayacağız dedik ve Buse. Buse'de hiç P sesi var mı yahu? Hayır dediğinizi duyuyoruz ve gittik, işte bu kadar. Gidiyoruz hızlı okumaya. Şimdi bizler burada kenarda duralım, siz bizi durdurun. Bizden daha hızlı, daha güzel, daha seri okuyacağımıza eminiz. Bizler de şimdi ortalama bir hızlı okuyalım. Pen, pence, pencere. Pat, pata, patates. Par, park, parka.
<laughs> Evet, sıra sizde çünkü. Hadi bakalım bir tık daha hızlı koşuyoruz. Pen, pence, pencere. Pat, pata, patates. Par, park, parka. Daha hızlı diyoruz ve pen, pence, pencere, pat, pata, patates, par, par, park. Ay biz de karıştırdık. Par, park, parka. Oh be, heyecanlandık çünkü değil mi? Olabilir böyle şeyler. İşte hızlı okuduğumuz biraz kelimeler karışabilir az önce bizim yaptığımız gibi. Dolayısıyla hızlı ama kontrol. Yani sürekli gözümüz orada olacak. Biz bir yandan size baktığımız için dolayısıyla ne oluyor? Hop, birazcık çorba oluyor yahu. Hadi gidelim. Nereye? Neler öğrendik? Bitti mi yahu hemen konu? Daha yeni alışmıştık değil mi sevgili birinci sınıflar? P sesini hissedip tanıdık mı? Tanıdık. P sesini ayırt ettik mi? Ayırt ettik. P sesini okuyup yazdık mı? Yazdık. Hece, kelime, cümle alıştırdık mı? Alıştırdık yahu. Üzülmeyin. Daha önümüzde çok ses var. Daha dolayısıyla çok buluşacağız sizinle. En heyecanla beklediğiniz sayfa açılmadı. Ta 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 tam P sesi ortasında olan bir kelime bizlere söyleyebilir misiniz sevgili birinci sınıflar? Hatta işleri biraz daha zorlaştıralım. Bizim videoda kullanmadığımız bir kelimeyi söyleyin bakalım. Hem de daha iyi bizleri tekrar etmiş olursunuz diyoruz. Sizleri kocaman öpüyoruz sevgili birinci sınıflar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.